Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz İslâm'da müzik. Konu başlığımız İslâm'da müzik haram değildir. Müzik konusu özellikle mezheplerin ortaya çıkışından sonra Müslümanlar arasında tartışmalara neden olmuş, helal ve haram diyenler olarak iki grup olmuş, oluşmuştur. Bir şeyin helal ya da haram olduğu konusu ancak Kur'an'da açık bir şekilde belirtilmesi ile mümkündür. Yüce Allah Azze ve Celle bu konuda Müslümanları uyarmakta ve ağızlarına geldiği gibi bir şeye helal ya da haram demelerini yasaklamakta, böyle yapanları kınamaktadır. Dillerinize yalan vasfederek bir şey için bu helaldir ve bu haramdır demeyin. Yalan uydurup Allah'a iftira etmiş olursunuz. Şüphesiz yalan uydurup Allah'a iftira edenler kurtulamazlar. Nahl suresi yüz on altıncı ayet. Bu apaçık uyarıya rağmen bazı kimseler akıllarına estiği gibi helal ve haram koyarak Yüce Allah'ın üzerine iftira atmaktan çekinmemektedirler. Üstelik bu kimseler uydurdukları yalanları savunmak adına hiçbir ilgisi bulunmayan ayetleri yalanlarına delil için çarpıtarak kullanmakta ya da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine iftira atarak onun adına hadis adı altında yalanlar uydurmaktadırlar. Kur'an'da haram olduğu açık bir şekilde belirtilmeyen bir şey için haram demek, bunu söyleyen kişi açısından haddi aşmak, Yüce Allah'ın üzerine iftira atmak ve yalan uydurmaktır. Yüce Allah Azze ve Celle üzerine iftira atanların yeri de cehennemden başka bir yer değildir. Yüce Allah Azze ve Celle bunlara lanet etmekte, bunlar için acıklı bir azap olduğunu bildirmektedir. <coughs> Allah'a yalan uyduran kimseden daha zalim kim vardır? İşte onlar Rablerine arz edilirler. Şahitler derler ki işte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyen kimselerdir. İyi bilin ki Allah'ın laneti zalimler üzerinedir. O kimseler ki Allah yolundan alıkoyarlar ve onu eritmeyi arzularlar ve onlar ahireti inkar ederler. Edenler onlardır. İşte onlar yeryüzünde aciz bırakamazlar ve onların Allah'tan başka velileri yoktur. Onlar için azap iki kat artırılır.
Onlar işitmek istemiyorlardı ve görmüyorlardı. Hud suresi on sekiz yirmi birinci ayetler. Kur'an'da haram olduğu belirtilmeyen bir şey eşyada mübahat esastır prensibinden o helaldir. Çünkü Kur'an her şey haramlar tek tek ama belli standartlar altında haramlar belirtmiştir. Onun dışındaki mübah anlamında bırakılmıştır. Evrensel ve çağlar arası nitelikte helal ve haram koyma yetkisi yalnızca Yüce Allah'a aittir. Yönetimsel ve kısmi helal haram koyma konusunda da Resuller belirleyicidirler. Buna göre iman edenlerin helal ve haram koyma hakları da yetkiler de bulunmamaktadır. Buna rağmen helal ve haram koymaya kalkışanlar haddi aşmış, Rablerine isyan etmiş, nefislerini hüsrana uğratmış azgınlardır. İşte onlar nefislerini hüsrana sokan kimselerdir. Ve uydurun, uydurmuş oldukları şeyler onlardan sapıp gitti. Hud suresi yirmi bir. Bir konunun helal ya da haram olduğu ancak Kur'an'da ve Resullerin hayatlarına bakarak anlaşılabilir. Müzik konusunda da haram durum böyledir. Yüce Allah Azze ve Celle haram olan şeyleri apaçık bildirmiş, helal kılınanların bazılarını belirtmiş, bazıları için de kimi örnekler vermiştir. Kur'an'da müziğin haram olduğu ile ilgili bir hüküm bulunmadığı gibi müziğin haram olmadığı tam tersine müziğin yapılabileceği konusunda da Hazreti Davud Aleyhisselam örneği verilir. Hazreti Davud Aleyhisselam ve müzik. Hazreti Davud Aleyhisselam birçok yönüyle beraber sesindeki güzelliği de mükemmel bir insan ve müzik konusunda da çok güzel bir örnektir. Hazreti Davud Aleyhisselam dövdüğü demirin çıkardığı ve dağların eko yaparak yansıttığı sese eşlik eden kuşların nameleri eşliğinde gür ve güzel sesiyle ilahiler söylüyor, söylemiş, söylemiş. Onun bu güzel, tok, kalın ve gür erkek sesini atfen Davudi ses tanımını müzik dünyasında anılmaya başlanmıştır. Yüce Allah Azze ve Celle Hazreti Davud Aleyhisselam ile Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a bahşetmiş olduğu sayısız nimetler içerisinde Hazreti Davud Aleyhisselam güzel sesi de bulunmaktadır. O bu gür ve güzel sesiyle sürekli Rabbini anmış, onun verdiği nimetlere şükretmiş, Rabbine dualar edip onu anarken dağları inletmiş, kuşlar da ona eşlik etmişlerdir.
Andolsun Davud'a bizden bir fazilet verdik. Ey dağlar! Onunla beraber aksettirin. Ve kuşlar da, kuşlara da emrettik. Ve ona demiri yumuşattık. <coughs> Bol bol zırh yap, dokumasını ölçülü yap, salih amel işleyin. Doğrusu ben yaptıklarınızı görmekteyim diyor Rabbimiz Sebe suresi on on birinci ayetlerde. Ve Süleyman'a, Süleyman Davud'a varis oldu. Dedi ki ey insanlar, bize kuşların dili öğretildi ve bize her şeyden verildi. Şüphesiz bu elbette onun apaçık bir lütfudur. Neml on beş. Ayetlerden açıkça anlaşılacağı üzere Hazreti Davud Aleyhisselam zırh yapmak için bir taraftan demiri döverken bir taraftan o gür ve güzel sesiyle ilahiler söyleyerek Rabbini anıyordu. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın dövdüğü demirden çıkan çalgı sesi gibi çıkan ses ile Hazreti Davud Aleyhisselam'ın gür sesi dağlarda eko yaparak yankılanıyor. Dağları, kuşların değişik sesleri de onlara eşlik ederek bir fon müziği oluşturuyorlardı. Bu müzik ziyafeti Kur'an'da Yüce Allah'a Allah'a zikir olarak belirtilmiştir. Sabret, onların dedikleri şeylere ve güç sahibi Davud'u hatırla. Doğrusu o çok yönelirdi. Doğrusu biz dağlara boyun eğdirdik. Akşam sabah onunla beraber tesbih ederlerdi. Toplanmış halde kuşlar da hepsi ona yönelirdi. Sad suresi on yedi on dokuzuncu ayetler. Demirden çıkan ses bir çalgı aleti görevi görürken Hazreti Davud Aleyhisselam gür ve güzel sesi sanatçı sesini, dağlar bir eko görevi görüyor, eşlik eden kuşların sesi de adeta bir fon müziği sesi çıkarıyordu. Ki bu tam bir müzik şölenini andırıyordu. Bu üçlü günümüzde de olan müziğin ilk örnekleridir. Kuşların dilinin öğretilmesi <coughs> hususu da gösteriyor ki Hazreti Davud Aleyhisselam kimi zaman kuş sesi de çıkarmış, böylece kuşlar da ona eşlik etmişlerdi. Dağların ve kuşların Hazreti Davud Aleyhisselam'a eşlik etmesi insanın doğa ile ne denli barışık olduğunun olduğunu ortaya koymaktadır. İşte bu hayat, kainat ve insanın nasıl bir uyum içerisinde bulunduğunu göstermektedir.
Resulullah Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde müzik. Kur'an'da verilen Hazreti Davut Aleyhisselam örneğine göre demir ve kuşların sesleriyle eko görev yapan dağların yankılarından hareketle Kur'an'da müziğe ruhsat verilmiş, müzik haram kılınmamıştır. Ayrıca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde de müziğin, müziğin olduğu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müziği genel olarak haram kılmadığı gelen rivayetlerden anlaşılmaktadır. Resulullah Aleyhisselatü'nden gelen rivayetlerden birkaç tanesi. Nikaha ilan edin. Onu mescide kıyın ve üzerine def çalın. Tirmizi'de geçen nikah babında geçiyor. Yetim kalan bir kız Ensardan birisi evlendirildi. Hazreti Ayşe de düğüne katılanlardandı. Gelini görüp dönünce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona, "Ey Ayşe, gelinle birlikte def çalıp şarkı söyleyecek bir cariye gönderdiniz mi?" diye sordu. Hazreti Ayşe de radıyallahu anha, anha cariye ne diyecek diye sorunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ensar gazeli seven bir kavimdir. Dikkat edin bakın. Ensar gazeli seven bir kavimdir. Onlara şöyle dese, deseydiniz, size geldik, size geldik, Allah size de bize de hayat versin. Kızıl altın olmasaydı badiyenize konaklamazdı. Sarı buğday olmasaydı bakireleriniz semirmezdi. Evet, iki üç tane e, hadis kitabında geçiyor. Yani bunun ilahi falan da değil bu. Gayet normal bir müzik, kızlara atıfta bulunan, ondan sonra insanlar birbirine iletişimi sağlayan bir müzik yani. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam düğünde def eşliğinde söylenmesini tavsiye ettiği, bizzat kendisinin de söylediği kızıl altın olmasaydı badiyenize konaklamazdı. Sarı buğday olmasaydı bakirelerini semirmezdi. Sözleri bir şarkı sözüdür ve bunun bizzat onun tarafından da söylenmesi gösteriyor ki kimi şarkıların müzik aleti eşliğinde söylenmesinde herhangi bir haramiyet söz konusu değildir. Rubeye binti Muaviye, Muavize radıyallahu anha şöyle anlatıyor. Ben evlendiğim zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi ve yatağımın üzerine oturdu. Bu sırada cariyelerimiz def çalıp Bedir günü şehit düşen atalarımız hakkında mersiyeler söylemeye başladılar. Dikkat ediyor musunuz? Kahramanlık türküler yani. Türkü bunlar ya. İşlerinden birisi aramızda yarın olacakları bilen bir nebi var. Bir manasında bir mısra okudu.
Böyle dem, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle deme, söylemekte olduğun diğer şeyleri söyle. Çünkü yarın olacakları bilen Allah'tır. <clears throat> Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına, yanıma girdi. Yanımda iki de cariye vardı. Buas günü şarkısını söylüyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yatağa uzandı ve yüzünü öbür tarafa çevirdi. Bu arada babam Ebu Bekir radıyallahu anh da yanımıza girdi. Ve beni azarlayarak Resulullah'ın yanında şeytan çalgısını mı çalıyorsunuz dedi. Resulullah Aleyhisselatü ona dönerek onları bırak dedi. Başka bir rivayette de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi rivayet edilmiş. Ya Ebu Bekir, her toplumun bir bayramı vardır. Bu da bizim bayramımızdır. Evet, yine birçok Sünnilerin özellikle neredeyse tapındıkları Buhari'de, İbn-i Mace'de ve benzeri yerlerde nikah babında geçmektedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle anlatıyor. Ben mescitte oynayan Habeşlileri seyrederken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni ribasıyla, rida, affedersin, ridasıyla örttüğünü hatırlıyorum. Ben bu hal ben seyretmekten usanıncaya kadar devam etti. Benim gibi genç yaşında bir kızın eğlenceye ne kadar düşkün olduğunu varın siz takdir edin. Evet. Hangi müzik türleri haramdır? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen rivayetlere bakıldığında müziğin ve eğlencenin genel olarak haram olmadığı anlaşılmaktadır. Ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir sınırlamaya gitmiştir. O da gelecekte, gelecekle ilgili gaybi konularda yine Kur'an'da sınırı çizilen, Allah yolunda alıkoyan, kötü sözün yayılmasına neden olan söz ve eğlencelerdir. İnsanlardan kimi bilgisizce Allah yolunda saptırmak için sözün eğlencesini satın alır ve onun onu alay konusu edinir. İşte onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Lokman altı, dikkat edin. Allah yolunda saptırmak için söylenen şeyler. Bunlar nedir? İslam dışı şeyler, belden aşağı şarkılar, türküler. Kullarıma de ki o en güzel olan şeyi söylesinler. Şüphesiz şeytan aralarına vesvese verir. Doğrusu şeytan insan için apaçık düşmandır. İsra e, elli üç. Ayetlerin de apaçık ortaya koyduğu üzere insanların Allah yolundan Yüce Allah'a ibadet ve kulluktan alıkoyan çirkin ve kötü anlamlar içeren ifadeler, insanları alaya alan sözler, müzik yoluyla da başka şekillerde söylenmesi haramdır. Bunlar dışındaki söz ve ifadelerde bir yasaklama söz konusu değildir. Gerçekten o size kitapta indirmiştir, indirmiştir ki şayet Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onunla alay edildiğini, ölçüye dikkat edin, İnkar edildiğini ve onun alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar artık ondan başka bir söze dalıncaya kadar onlarla beraber oturmayın. Elbette o zaman siz de onlara benzersiniz. Şüphesiz Allah bütün müşrik ve kafirleri cehennemde toplayacaktır. Nisa yüz kırk. Burada bir konuyu belirteyim. Genellikle bizim yörelerde e, cahiliyeden gelen bir adet vardır. Yani İslam'la ilgisi yok. Halay çekerler. Halaya bakarsınız ki yani halay haram değil de halaya bakarsınız kadınlar erkekler karışık şey diyorlar. Ben tabii zaman zaman köye gittiğim zaman beni görür görmez kadınlar adeta yani böyle e, cin çarpmış gibi koşar içeri sıkılırlardı ki işte hoca geliyor falan diye. Benden korkuyorlar, benden çekiniyor, Allah'tan korkmuyorlar yani. Ve işte bu düğünlere ben katılmıyordum. Gidiyordum ev sahibine, tebrik ediyordum. Ondan sonra hayırlı olsun diyordum, çıkıp gidiyordum. Ya da başka bir alanda oturuyorduk, başka bir bölümde. Tabii ben orada olduğum zamanlar da sağ olsunlar kadın erkek böyle e, karma karışık da bir halt etmiyorlardı. <coughs> Mahremiyet konusunu ayaklar altına alan kadın erkek karışık yapılan düğünler, eğlenceler, bu eğlenceler sırasında İslami hassasiyetlerle alay eden söz ve davranışlar müzik de dahil hangi şekilde söylenirse söylese haramdır. İbadet saatlerini engelleyen, insanlarda şiddet ve kötü alışkanlıklar edinmeye neden olan, insanlara zarar veren, ahlaksızlığın yayılmasını sağlayan her türlü söz ve görüntü haram kılınmıştır. Bunları yapan ve satın alan kimseler için acıklı bir azap olduğu belirtilmiştir. Tebessüm ediyorum. Bu alçak gerçekten bunlar, bu, yani bu meal yazanlar var ya, ya da tefsir yapanlar bazıları gerçekten haysiyetsizdirler yani. Efendim Kur'an'da tövbe estağfurullah, kadına beni affetsin. Göğüsleri tomurcuklanmış kızlar varmış. Vay sizi Allah düşmanları vay. Vay sizi Allah'a iftira eden zalimler. Vay, vay size Allah'ın lanet edeyim Kimse, kimseler. Kur'an'da öyle bir şey geçmiyor. Nerede tomurcuklanmış şey? Yani şehveti Kur'an içine sokuyorlar. Kendi sülfü emellerini orada, ona cennet onlar tabi arzularını tatbik edecekler yer zannediyorlar. Cennet değil de cehennem sizin yakılacağınız yerdir. Bunları uyduranlar. Bu meallere bakın meallere. Utanmazlar. Yok. Huriler varmış da bir ki her özellikle bu tasavvuf denen İslam düşmanı din. O İslam düşmanı bir dindir yani. Orta Asya'dan gelme bir dindir. Onun tarihini ben daha önce İslam'da tasavvuf konusu işlerinde vermişim. Nasıl bir pislik olduklarını. Onlar işte efendim cennete gittiğin zaman yetmiş bin huri vardır falan. Huri muri yok ya. Hur kelimesi geçiyor Kur'an'da. Hur kelimesi seçkinler anlamında. Yani erkekler, kadınlar seçkinler anlamında geçiyor yani. Allah'ın laneti bu yalancılar üzerine olsun. Neyse. İbadet saatleri dediğimiz engelleyen, kötü alışkanlık edinmeye zarar olan şeyler haramdır İslam'da. Bunda bir azap vardır. Şüphesiz ahlaksızlığın iman eden kimseler içerisinde yayılmasını gerçekten seven kimselere dünya ve ahirette acıklı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz diyor Nur suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede. İslam onurlu ve kişilikli ahlaki değerlere sahip, birbirlerine insani değerler içerisinde güzel bir şekilde iletişim kuran insanların olmasını ister. Bu vasıflar <coughs> muhafaza edildiği sürece insanların kadın erkek ayrı ayrı eğlenmesinde herhangi bir yasaklama söz konusu değildir. Bunu ancak Sünniler, Şiileri bilmiyorum da e, Sünnilerce büyüdüğümüz için artık onlar her türlü pisliklerini biliyoruz. Ve tasavvuf denen İslam düşmanı din, ayrı bir dindir o çünkü. Böyle şeyler uydurmuşlardı. Yok hatta kadınların eğitimi bile efendim, eğitimi bile haramdır diyorlar yani. Ulan zındık, kadınlar senin seks aracın ya da evdeki hizmetçin değil ki. Senin sahip olduğun haklara kadınlar da sahiptir. Onun için iki üç tane de video doldurdum ben. Kadın ve erkek İslam'da eşittirler. Hatta hatta samimi söylüyorum, haklar konusunda kadınların hakkı erkeklerden fazladır. Üç tane video doldurdum. İslam'da kadının konumu diye, İslam'da kadın ve erkek eşittir. Kadınlar Allah'ın kullarısın, kölelerini değil diye üç dört tane video var o konu. Güçlenmek için yapılan güreş, savaşa hazırlık babında at yarışları, çeşitli eğlenceler tertip edilmesi sırasında birisini karşılarken sevinç çığlıkları eşliğinde şarkılar söylenmesinde ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye teşrif ettiklerinde oradaki Müslümanların sevinç naraları eşliğinde övgü dolu sözler sarf ederek def çalmışlardır. İslam, İslam noktayı nazarında hiçbir yasaklama söz konusu değildir. Bütün bunlar da insanların eğlenmesinin ve neşelenmesinin doğal bir sonucudur.
Şimdiye kadar saydığımız eğlence ve sevinç naralarına kimi aletlerin kullanılarak eşlik edilmesi de oldukça doğaldır. İşte bu eşlik ettirilen aletler müzik cihazlarıdır. Müzik aletleri. Eşyada mübahat esastır. Prensibi gereği müzik aletleri konusunda bir sınırlama söz konusu değildir. Hazreti Davud Aleyhisselam demir döverken demirden çıkan ses, müzik aleti sesi çıkarıyorken Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde olan def doğal bir müzik aleti olarak çalınıyordu ki savaşlarda da coşkuyu artırmak için defler falan çalınıyor. Şayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde başka müzik aletleri olsaydı elbette ki onlar da çalınırdı. Dediğimiz gibi savaşlardaki davul ve bunun benzeri örneklerdir yani. Yani o dönemde defin Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir müzik aleti olarak çalması her dönemde def çalınacağı manasına gelmez. Hala kafaları geride kalmış, çağın dışında kalmış olan çağ dışı herifler öyle diyor. Def olabilir diyor. Nasıl ki Muhammed Aleyhisselam, Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde insanlar deveye biniyorlardı iseler ve bugün deveye değil de en lüks arabalar biniyorlarsa müzik aleti konusunda da yeni cihazlar kullanılabilir. Sazdır, gitardır, flüttür, bilmem neyse hepsi çalınabilir. Evet, hepsi çalınabilir. Ulan siz deveye binmiyorsunuz, arabalara biniyorsunuz. Onda Resulullah ona binmiş. Hayır binsenize. Yok, işinize gelmiyor. Ama böyle bir şeye gelince kafaları bulanmış olan kimseler tutup yok. İşte def çalınabilir. Niye? Resulullah döneminde def vardı. Resulullah döneminde deve de vardı. Deve. Hani niye o deveye binmiyorsunuz? İşinize gelmiyor. Biraz dürüst olun, biraz dürüst, kişilikli, şahsiyetli olun. Bütün hepsine söylüyorum bunu. Sünnilere, Şiilere, tasavvufçulara, şunlara bunları söylüyorum. Bizzat müzik aletleri haram değildir. Çünkü onlar herhangi bir şey söylemiyorlar. Onlar söylenen sözlere, şarkılara, türkülere eşlik ediyorlar. Dolayısıyla haram olan çalgılar değil, söylenen sözlerdeki haram olan ifadelerdir. Yalnızca def çalınmasının helal olduğunu iddia edenler, kendileri ve yaşıtlarıyla çelişen, söz ve yaşantılar arasında çelişki bulunan kimselerdir ki örnek verdim yani işte. Müziğin haram olduğunu iddia edenler. Yüce Allah Azze ve Celle helal ve haramlar konusunda iman edenleri uyarmış, ağızlarına geldiği gibi helal haram koymamalarını bildirmiştir. Ancak o ne yazıktır ki kendilerini İslam'a nispet eden kimi mezhep salikleri hemen her konuda Yüce Allah'ın hükümlerine aykırı olarak helal haramlar koydukları gibi bu konuda da adeta Yüce Allah'a meydan okurcasına müziğin haram olduğunu ifade etmişler. Ki ben Resulullah'ın ve Davut Aleyhisselam'ın hayatında örnekler verdim haram olmadığı ile ilgili. Hadi siz de haram olduğuyla ilgili koysanız bir iki örnek. Yok.
Veriyorlar. Kim? Allah'ın dinini paramparça eden Yüce Allah'ın tefrikaya düşmeyin. Tefrikaya düşen müşrikler dedi. Mezhepler oluşturan mezhep saliklerin örneklerini veriyorlar. O sizin Rabbinizdir. Ayrı olarak. Benim Rabbim öyle bir şey koymamış. Benim önderim Resulullah, en güzel örneğim Resulullah böyle bir şey koymamış. Sizin ilah edindiğiniz şeyhleriniz, efendim mezhep imamlarınız, şunlar bunlar. Mezhep imamı derken Ebu Hanife, İmam Şafii rahmetullahi aleyhe ve diğer İmam Malik, İmam Hanbel, İmam Zeyd, İmam Cafer gibi söylemiyorum. Onlar zaten Müslümandı. Onlar mezhep de kurmadılar. Tamam mı? Bu sonradan gelenler onun adına yalanlar söylediler. O İmam Yusuf denen bir sahtekar var. Tamam mı? İmam Muhammed çağırıyor Şam'a, diyor gel Allah bizim mezhebimizin yayılmasını istedi diyor. Nerede yazıyor? Sahtekar herif. Bunu kendisi kitapları yazıyor. Kitapsızların. Benim dinimle uğraşmayın. Benim dinimle uğraşırsanız size uğraşırım bak. İmam Ebu Hanife'ye atfedilen gerçekte ise El Hidaye kitabının yazarı tarafından uydurulan iddiaya göre eğlenmek için çalınan tüm çalgılar haramdır. Kim söylüyor bunu? El Mergani adındaki bir salak söylüyor yani. Bunu da tutup da şeye atfediyorlar. İmam Ebu Hanife gibi Kur'an'a teslim olmuş birisine. Mezheplerin bir kısmı telli çalgı ve ud gibi çalgı aletlerinin mübah olduğunu ileri sürerlerken bir kısmı tüm çalgıların haram olduğunu iddia etmişlerdir. İmam Malik'in meazif genellikle telli çalgılar yani adında ve ud gibi çalgı aletlerinin mübah olduğunu Keffal ve Reyhani naklederler. Şevkali'de geçiyor. Medine uleması çalgı aleti ile bile olsa mu musikinin caiz olduğunu söylemişlerdir. <clears throat> Şafiler, Zahirler de bu hususta onlara uymuşlardır. İbnül Cezvi, İmam Malik'in Medinelilere herhangi bir musiki türü hakkında ruhsat veriyorsun diye sorduğunda hiç bir türüne müsaade etmiyorum. Bunun içinizden fasık olanlar yapıyor <laughs> diye cevap verdiğini nakleder. Yine Cezvi söylüyor bunu. Bunlar dini parçalayan takımlar bunlar. Hanbeliler ud, davul ve saz gibi çalgı aletlerini caiz görmezler. Bu tür aletlerin çalındığı düğüne gitmenin doğru olmadığına inanırlar. Fakat mücerret musikiyi yani güzel sesle terennüm mübah görürler. Çelişkiler yumağı bunlar. İbn Hazm özellikle veriyorum. Bunlar nasıl dini saptırdıklarını görün diye veriyorum. İbn Hazm müziğe dair bağımsız bir eser yazmış ve müziği yasaklayan tüm hadisleri tenkit ederek bunlardan hiçbirinin sahih olmadığını ileri sürmüştür. Tabii yani Resulullah bizzat kendisi eşini gönderiyor. Hazreti Ayşe'yi gönderiyor. Nasıl hadis olur ki yani bunlar? Bu mezhebe göre <clears throat> musikinin <coughs> affedersin, her çeşidi helaldir. Evet. Bunda işte Süleyman Uludağ adında bir şey yazmış.
İmam Gazali semain, müzik dinleme mübah olduğunu zikreder ve sesleri canlılardan çıkan seslerle cansızlardan çıkan sesler diye iki kısma ayırır. Bunlar dinlemenin caiz olduğunu söyler. Ancak içkiyle çalınması mutat olan çalgıların haram olduğunu ifade eder. Biz de onu söylüyoruz. Yani haram olan şeylerin e, o ortamda bulunmaması gerekir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade edilen sözleri apaçık ortada iken bazı mezhep saliklerinin müziğin haram olduğunu iddia etmelerinin Kur'an'da ve sünnete hiçbir delil yoktur. Ancak evet, onlar hiçbir ilgisi bulunmadığı halde dillerini eğip bükerek bazı ayetleri tevil etmişlerdir. Müziğin haram olduğunu iddia eden mezhepler Kur'an'ın okunuşu için müziğin çeşitli makamları olan Bayati, Rast, Nihavend, Saba, Sika, Hicaz e, <clears throat> gibi makamlarla okunmasına izin verip insanların neşelenmesini sağlayan <clears throat> affedersin, müziğe haram demeleri onların çelişkileridir. Düşünebiliyor musun? Kur'an'ı bile, Kur'an normal. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Öyle demiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ağızlar bükle bükle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ne demek? Allah'a hamd ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hiçbir peygamber böyle ağzını bükerek insanlar din anlatmamıştır yani. Nereden çıktı bunlar? İşte müzik yerine bunlar yap. Resim yerine resim haram ama kendi eller çizdikleri kuş resimleri, kelebek resimleri koyuyorlar. Ulan sahtekarlık yapmayın lan. Biraz dürüst olun lan. O zaman karışmayın bu işlere. Bırakın insanlar Kur'an'ı anladığı gibi yaşasınlar. Kur'an'ın önündeki melunlar. Müziğin haram olduğu iddia eden mezhepler Kur'an okunuşu için dediğimiz gibi çeşitli makamlarda söyleyebiliyorlar. Türkü anlamında söylüyorlar. Bu Kur'an okumak için değil bunlar yani. Hele bir tane birisi var böyle. Yani iğreniyorum onu, hemen kapatıyorum zaten yani. Sonuç olarak müzik yukarıda sayılan haram ve küfür sözler içermediği, kişinin ibadet saatlerini engellemediği, Allah'ın ayetleriyle alay edilmediği, gelecek ve gaybi konularda ifadelere yer vermediği sürece haram olduğu iddia edilemez. İslam'ı adeta somurtkan, suratsız, asık suratlı bir duruma sokmaya çalışanlar kendi karanlık dünyalarına mahkum olan kimselerdir. Bunlar kendi bunalımlı ruh hallerini İslam'a mal etmeye çalışıyor. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, neşe ve huzur içinde Allah'ın dinini yaşayanlar, eğlenmesini bilenler ve İslami noktayı nazarında bilenler üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.